Arkadaşlar, paraşütün nasıl yapıldığını buldum. Brookhaven'da bildiğim gibi hiç kimse para, bazı 1, 2, 3 kişi falan gördüm. Görmediğim de olabilir. Ama hiç kimse ama hiç kimse bunu bilmiyor olabilir. Benim az önce paraşüt yaptığım araba bu. Öncelikle ben şey yapmaya bak mesela Japon yerine neyse Japon'a geçelim. Ben az önce neye tıkladığımı biliyorum ama burada değil. Şimdi giriyoruz. Burada paraşüt yazıyor. Bak. P A R A C H U T T E Paracute. Tıkladığım zaman bakın tıklıyorum içine falan. Ay, tıklıyorum içine falan giriyorum. Ondan sonra birkaç bekliyoruz. Böyle bitti. Bir şey oluyor. Bu hata değil. Bunu kimse bilmiyordu. Ben öğretmeye çalıştım. Bazı kişileriniz bilmiyor. Hadi bakayım, kapat kaydı lan.